Herkese merhabalar. Tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım cumartesi gününüz güzel geçiyordur. Evdesinizdir. Bazı arkadaşlarımız evdedir. Bazı arkadaşlarımız da çalışıyordur şu anda. Allah vücut sağlığı versin ve çalışmaya devam edin. Ekmek parası, iş gerçekten çok önemli bu devirde. Evet sevgili dostlarım, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım açılımlarımı. Bana ulaşabilmek çok kolay. Açıklama kısmında linkleri bıraktım. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir şekilde yoğunlaştım dediğim gibi. Sizler size uyanları alın, uymayan kötü ve çirkin olaylar var ise hepsini evrene iade edelim gitsin. Size uymayan, başkalarına uyan bir şeyler çıkacaktır elbet ki. Evet, odaklanın lütfen, odaklanın. Aklınızdan niyetlerinizi tutun. Neyse haliniz o çıksın falınızda tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum tabii ki. Ortadaki gözü görmüşsünüzdür. Resmen bir kem göz ve bu kem gözü yapan insan ise akraba bağınız olan bir kişi, kan bağınız olan bir insan. Evet. Evet arkadaşlar, ben artık başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum tabii ki. Öncelikle dediğim gibi bir takım sıkıntılarınız var ve üzerinizde büyük bir göz çıkmış arkadaşlar. Bu göz sayesinde ne yazık ki yapmak istediklerinizi yapamıyor ve almak istediğiniz bazı varlıklar, variyetleriniz, mal varlıklarınız, bunları yapamıyorsunuz ve bir kenara çekmişsiniz. Kendinizi ertelemeye başlamışsınız. Nasılsa olmuyor diye tükenmişlik sendromuna girmeye başlamışsınız ne yazık ki. Aslına bakarsanız üzerinizde çok fazla bir negatiflik ben hissetmedim ama göz var. O gözle patlatmak istiyorum. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Evet, patlattım gördüğünüz gibi. Bakalım ismin içerisinden bir harf alalım bu kişinin. Neymiş bunun? Baş harfi, orta harfi bakalım. Ya da nasıl bir kişiymiş? Evet, gördüğünüz gibi uzun burunlu olan bir insan, resmen yüzü net olarak göründü. Uzun burunlu, hafif kabarık saçlı olan bir kişi. Cenin pozisyonu gibi olmuş bir bebek gibi duruyor.
İsmin içerisinde şu harfler var. Y harfi çıkmış arkadaşlar. 4 vade içerisinde bir haneye gelim ya da 4 vade içerisinde bir konuşma, görüşme yapmışsınız. A harfi, Y harfi, R harfi ve en önemlisi de T harfini görebilmekteyim. Bir tanesi bile varsa alın kabul edin. Resmen cadı suratlı olmuş bakın. Çenesi çıkıntılı olan bir insan. Net bir şekilde görünüyor. Karşınızda parmak bastım arkadaşlar. Evet, bu kişi nedense böyle bir enerjilerinizi düşürmeye başlamış. Bazı yapmak istediğiniz şeyleri yapamaz hale gelmişsiniz ve artık kendinizi dediğim gibi ertelemelere başlamışsınız. Güzel bir zürafa çıkmış şurada gördüğünüz gibi. Şurada. Yani yüksek bir kademeye geçiş yapacaksınız. Temiz bir kademeye geçiş yapacaksınız. T harfinin vasıtasıyla bir yükselmeniz söz konusu olacak. Resmen kendinizi dipsiz bir kuyudan çıkartıp alacaksınız. Ve en önemlisi ise insanların sizlere karşı yaklaşımları değişecek ne yazık ki. Sizler yükseldikçe insanlar da sizlere karşı iyi olmaya çalışacak ve insanlar sizlere karşı bir nebze de olsa hal ve hareketlerini değiştirmeye başlayacaklar ve bu yüzden de çıkarcı olduklarını anlayacaksınız ve ayak altına alacaksınız. Yani iş konularıyla alakalı, kariyer ile alakalı ciddi anlamda, ciddi oranda bir güzel yükselmeniz söz konusu. Evet, toplu bir para gelecek, hanenin tam ortasına gelecek olan toplu bir para, temiz bir para gelecek. Öncelikle ferahlı olarak bir emanet görünüyor. Temiz bir emanet ve ferahlı bir emanet diyebilirim bunun için. Karmaşık karmaşık konuşmalar ve karmaşık konuşmaların ardından ise dedikodular geliyor. Arkanızdan çok fazla dedikodu eden insanlar var ve bu dedikodu eden kişileri lütfen her zaman söylüyorum takmayın arkadaşlar, umursamayın. Onlar sizlere ulaşamadığı için dedikodunuzu ediyorlar. Evet, karşılık geleceksiniz bir insanla bir konuşma yapacaksınız ama aranızdaki bu buzulları eritmek maksadıyla bu konuşmayı yapacaksınız. Yani artık o insanın ne istediğini bilemez hale gelmişsiniz ve inişli çıkışlı olan bu ilişkiniz tamamıyla bir düzlüğe kavuşacak Allah nasip kısmet ederse. Bir telefon haberi gelecek sizlere, beklediğiniz, istediğiniz, niyet ettiğiniz bir kişiyle alakalı. Uzun süren bir ayrılık olmuş. Bu uzun süren ayrılığın arkasından engellenmişlikler var. Aranızda söylenilen kötü sözler, evet araya girmiş olan üçüncü kişiler var. Net olarak görebilmekteyim ben bunu. 4 vade çıkmış, 4 gün, 4 hafta, 4 hafta bir ay yapıyor zaten biliyorsunuz. Ayın 4'ünde. Resmen 4 çıkmış arkadaşlar. Net olarak bunu söyleyebilirim size. Ve size gelecek olan telefon haberine inanın çok şaşıracaksınız. Sizin değerinizi anlamış, onun burnu sürtmüş olarak gelecek. Dediğim gibi değerini anlamış, değerinizi anlamış.
ve pişmanlıklarla yanıp tutuşan bir insan. Artık ektiğiniz bazı şeyleri, yani atıyorum tarlaya bir şeyler ekersiniz, emek verip de ekersiniz. Artık onları toparlama zamanı, yani o emeklerinizi toparlama zamanı gelir. Aynen o şekilde emeklerinizi toparlama zamanı gelmiş ve geçiyor bile. Mucizeli bir telefon haberiniz net olarak görünüyor. Bu insandan alacağınız telefon haberine inanın ki şok olacaksınız. Karakterini ve sizin istemediğiniz bazı konu ve olayları tamamıyla ve tamamıyla toparlayıp da gelecek bu insan. Ve etrafınızda sizin ilişkinizi kıskanan insanlar var. Onları da hayatınızdan ekart edeceksiniz tabii ki. Bu aralar böyle içiniz ürperiyor, yalnızlık korkusu gelmiş içinize ve nedense bir şeyler olacakmış gibi bir kötü his var içinizde. Net olarak görebilmekteyim ben bunu. Bu da neyden kaynaklıdır? Dolunay var biliyorsunuz arkadaşlar. Resmen böyle 100 yılda bir tutulan bir ay. Dün ay tutulması gerçekleşmişti ve yapılan tüm ritüeller, yapılan işlemler, ne yaptıysanız tutma olasılığı %99.9'dur. Onu da söylemek istiyorum. Dolunaydan etkilenen arkadaşlarım var. Gerileme dönemine giren arkadaşlarım var. Tabii ki de bu dolunaydan kaynaklanan bir karakter değişimi de söz konusudur. Karakteriniz değişebilir, bir duygusallık yaşayabilirsiniz, bir sinirlilik hali yaşayabilirsiniz ya da korkma yaşayabilirsiniz. Bunlar hep dolunaydan kaynaklıdır. Emin olabilirsiniz. Dolunay geçtikten sonra her şey düzene girecek. Bu bir güneş evinizle ay eviniz arasında gidip gelmedir. 3 vade içerisinde güzel bir yolunuz var ve bu yola gittikten sonra ferah yaşayacaksınız. Temiz temiz ferahlı haberleriniz net olarak görünebiliyor. Evet, dilek tutabilirsiniz arkadaşlar. Temiz temiz dilekler tutun lütfen. Ben artık sevgili YouTube ailemin tabak falına bakacağım. <laughs> Şimdi tabağımızı dökelim. İnşallah tüm dilek ve istekleriniz birer birer gerçekleşir. Aklınızda bulunan kişi kim ise umarım ki yanınızda olur ve aklınızda tuttuğunuz dilek ve niyetleriniz umarım ki gerçekleşir. Tekrardan akıyor. Tertemiz bir şekilde akıyor. Evet, şimdi bir balık görünüyor burada. Tertemiz bir balık. Öncelikle ne anlama gelir? Bir nasip kısmet bolluğu, temiz bir çeşme, nasip kısmetin aktığı zamana denk geliyorsunuz artık. Tamamıyla bir açılma söz konusu olacak. K harfi çıkmış, Konya'nın K'si çıkmış ve Bu K harfi bir şeylerle alakalı olarak sizlerle bir konuşma ve görüşme yapacak ve ciddi anlamda sizlerden bir akıl danışabilir, bir şeyleri anlatabilir ya da sıkıntı duyduğu bir konuyla alakalı olarak sizlerden yardım isteyebilir. Tabii ki de bunu sevineceksiniz öncelikle. Bir şeyleri çözüme kavuşturan kişi siz olacaksınız. Karşıdaki oyun mu oynuyor? O oyunu bitiren siz olacaksınız ya da karşıdaki bu K dediğim insanı biraz böyle mücadele etmesini mi istiyor? O mücadeleyi siz yapacaksınız. Yani bir kilit noktası olarak görünüyor ve bu kilit noktası sizsiniz. Bu kişinin kilit noktası sizsiniz ve merkezi nokta olarak siz görünüyorsunuz. Evet, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Saat çıkmış şurada arkadaşlar, saat ama çok küçük bir saat, saat dilimi var burada daha doğrusu. Şimdi şöyle o saati ben size söyleyeceğim arkadaşlar. 15.05, yani bugün geçti yarın diyelim. Bakalım. Ayın 15'i de olabilir tabii ki. 15.05'te alacağınız bir telefon haberini görebiliyorum. Şöyle göstereyim, bir insandan alacaksınız. Resmen 15 5 çıkmış, yani 05. Bu insandan alacağınız bir telefon haberi var ve bu telefon haberi B çıkmış gördüğünüz gibi. Bu siz de olabilirsiniz. İsmin içerisinde de olabilir. E çıkmış, B çıkmış ve bu insandan telefon haberini alacaksınız. Temiz bir şekilde alacağınız bir telefon haberi ve ferah yapacaksınız. F de çıkmış ayrıca. Şöyle göstereyim, bakın 15, 5. Bir saat dilimi. Lütfen bir dikkat edin bakalım. Bizim için bir şeyler ifade etmiyor da olabilir. Tabii ifade ediyor da olabilir ama net olarak gördüm. Gördüğümde söyledim. Evet sevgili dostlarım, güzel ailem, güzel bir fal baktığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili dostlarım.